Selamlar dostlar. Bugün sizlerle garip bir olay oldu Roblox'ta. Ben YouTube'da dolaşıyordum böyle. Normalde video çekme fikri hiç aklımda yoktu. Ondan sonra bir tane video gördüm Pet Simulator ile ilgili falan. Ondan sonra girdim baktım, yine Roblox'a girdim hemen. Hemencik Pet Simulator ne olmuş diye. Ama baktığımda Pet Simulator bulamadım. Sonra şöyle Yeta Pet diye bir oyun buldum. Oyun gördüm. Ve kapağında Big Games var gördüğünüz gibi. Yani Pet Sim X'in yapımcısı ve Pet Sim X Pet'i var burada. Merak ettim, bir girdim falan. Yani çok bir şey anlamadım işte. Neyse girelim hadi. Big Games tarafından yapılmış. Aa, bir dakika, bir tane ses geldi şu an Pet Sim'le ilgili. Evet, gene klasik Big Games kapak şeyi. Ama ben de çok bilmiyorum update'ı. Bir bakalım, hep beraber bir bakalım ne gelmiş falan diye de. Ya şu an bir farklılık yok gibi. Pet Sim'le aynı gibi duruyor. Arkadaşlar şunun açılmasını beklerken abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 150 abone. İnşallah. Bu açılmıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar bu açılsın, ben hemen. Hah, açıldı. Neyse. Throw pets, yet word, yet pet, yet egg. Allah, yok yok yani. Bunlar ne lan? Ha. Arkadaşlar benim eski hesap gitmişti. Ve ben biraz kasmıştım. Çok değil. Kendi kendime kasmıştım falan işte. Şu an oyun pek güncel gelmedi yani, onu bekliyorum biraz. Arkadaşlar oyun iyice bir yüklensin, hemen geleyim ben. Tamamdır, şu an oyunumuz yüklendi. Umarım sesim iyi geliyordur. Geliyordur da az önce ses var. Şu seslerden dolayı umarım sesim iyi geliyordur. Şimdi sıradan Pet Sim X. Oğlum bu ne lan? Ve biz farklı bir oyuna girmemiş miydik Yeta Pet diye? Bu Pet Sim X. Dur, şurada Yeta Pet diye bir şey var. Bir yer var da. Ah tamam. Bastık, gidiyoruz. Oo, güzel yapmışlar. Yet World. Aa, bu ne ya? Ana, bizim şu en son çektiğim videodaki Yeta Friend'ı kopyalamışlar lan neredeyse. Ana oğlum hiç beklemiyordum lan. Oğlum Pet Sim'in için, oyun içinde oyun yapmış adamlar. Yeta Friend son zamanlarda bayağı popülerdi. Pet Sim X de eski popülerliğini kazanmak için galiba onu getirmiş. Allah Allah, ilginç. Allah hiç beklemiyordum ha. İlginç bir mantık, ne diyeyim. Neyse hemen atalım şuradan bir tane pet. Uy. Bir yerde. Ya abi bildiğin bizim sonu. Aa, dur. Ha, trade attı. Okey.
Nereye vereceğim? Ya vermiyor, boş verin ya. Dur, yeni bir tane pet gelmiş galiba. Yo. Neyse tamam. Biz atmaya devam edelim. Yani daha dün oynadığım Yeta Friend'de aynısı sayılır. Sadece pet atıyor. Bir de atmosfer biraz farklı da. Allah Allah, oğlum çok değişik o. Yani ne diyeyim. Yıllar önce oynadığım, bir yıl önce falan başladığım, kanalda başladığım Pet Sim X'e şu an en son oynadığım oyunu olarak devam ediyorum. Ya ne diyeyim, çok garibime geldi. Neyse bir daha pet açalım buradan. Yine Rare geldi, güzel. O 400 trilyon. Ama buradakilerden daha güçlü sanırsam. Ha, şu altta gördüğünüz gibi kırmızı şey 570k, bunlar 100k. Yani buranın petleri burada daha güçlü sanırsam. Atalım şöyle. Ya dünkü oyunlar, ya dün çektiğim oyunu neredeyse bir daha çekiyorum diyebiliriz. Yani Big Games'in bu aklına bunun nereden gelmiş hiç bilmiyorum ama çok garip oldu. Koskoca oyunun adını da değiştirmişler ya. Yukarıdan ödül gelmiş. Onu alalım hemen. Tamam, buranın petinden var bize. Burada hiçbir dünya yok sanırsam. Evet, sadece bu dünya var. Şöyle bir etraftaki şeylere falan bakalım. Şöyle alalım da iyice şu orblar. Bu orblardan ne işe yarıyor bilmiyorum. Upgrade'ler var burada. Ha! Orblarla upgrade'ler yapılıyormuş. O zaman ne alalım? Orbları uzaktan alabilme varmış. Kritik var. Şu üçünden de alalım ya. Tamam. Aa, pahalıymış birazcık upgrade'ler. Şöyle toplayalım biz iyice. Başka ne var? Şurada pet kataloğu var. Burada gönderme şeyi falan var. Belki de bir yere gönderme. <laughs> Burada normal dünyaya gidebiliyoruz. Hoverboard'um olsaydı keşke hızlı hızlı toplardık. Neyse, burada bankamız var. Bu da süs galiba. Evet, etrafta ekstralık bir şey yok. Sıradan Pet Sim X ama Yeta Friend'de birleşmiş versiyonu. Ama garip olmuş. Bildiğin basit çıktı. Ya ben şuraya bakınca böyle aynı yumurtaya falan aynı Pet Sim X ama farklı bir oyundayız yani. <laughs> Çok garip. Şöyle atalım bir daha. 180'e geldi.
Güzel. Yani aslında fena bir fikir değil yani. Popüler oyunları kendi oyununa farklı bir event tarzı, yani farklı bir oyun olarak eklemek güzel fikir yani. Big Games'in aklına bu nereden gelmiş bilmiyorum ama güzel fikir, mantıklı bayağı. Yani bu şekilde farklı oyunları, popüler oyunları ekleyerek sanırsam geri eski popülerliğini tekrar kazanmaya çalışacak anladığım kadarıyla. Big Games, Pet Sim X'e. Adını değiştirmesi bir garip olmuş. Bu arada Critical Yet geldi. Bu arada oyunun yüklenmesini beklerken Spawn dünyasında ikinci yılımız gibi bir yazı gördüm. Tam 2 yıldır Pet Sim X olarak duruyordu. Aga be. Tam 2 yıl lan. Bugün değiştirmişler artık yani bugün de değildir de herhalde. Yeta Pet olmuş. Garip vallahi ya. Yani 2 yıldır neredeyse sürekli oynadığım Pet Sim X artık Yeta Pet olmuş. Bak, dur. Yeta Pet derken ağzım da Yeta Friend'e gidiyor ya. Şöyle toplayalım iyice. Biraz da upgrade yapalım. En iyi upgrade'ler bunlar sanırım yapabileceğimiz. Tamamdır, başka da upgrade yapamıyoruz. Upgrade'ler biraz pahalıymış sanki ya. Şöyle toplayalım iyice. Baba daha dün çektiğim oyunu neredeyse bir daha çekiyorum sayılır ama Pet Sim X versiyonunu. Umarım canınız sıkılmıyordur arkadaşlar. Daha dün çektiğim oyunu bir daha çekiyorum çünkü. Bundan bir önceki oyunu tekrar çekiyorum. Neyse ya. Biraz az da olsa farklılık var gibi sanki. Aa, critical yet ama hiçbir şey olmadı. Gene 7K'ya falan geldi sayılır. Bir tane daha atayım şöyle.
Bruh. Bruh.
Tamam. Şimdi 1 milyon paramız oldu. Hemen şu Rainbow şeyden açalım. Rainbow diyorum. Az önceki petin altında versiyonundan. Açtık hemen. Ne geldi? Epic gelsin hadi. Oha vallahi Epic geldi. Bunun da gücü bir QRT veriyormuş. Güzel. Bir de altın olması daha iyi oldu. Oha. Oha, az önce 7K'ya ancak geliyorduk. Şimdi vay maşallah. Gidiyoruz valla. 30K falan olduk sayılır. İyi ya, etki ediyormuş bu ya. Şöyle toplayayım biraz daha, tamam. Biraz upgrade yapalım. Neye bassak?
Daha güçlü orb diye bir şey vermiş herhalde, ona bastım bir. Neymiş bir bakalım hemen. Adı ödül gelmiş. Elmas geldi. Oh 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 maşallah. Bayağı da elmas geldi. Uy, uçuyor yıldızı. Tamam, gene az öncekini geçtik bu sefer. 30k oldu. Bir tane daha atayım hemen. Sıradaki petten açalım. Biraz para biriktirelim de. Sürekli aynı petten açmak olmaz yani. Ve yeni rekor mu? Evet. 900k geldi tek seferde. Bakın bir sonraki pet ne kadarmış? 50 milyon mu? <laughs> Boş ver, biz şundan açalım. Aç. Basit. Okey. Bir daha açalım. Rare iyi. Hadi bir tane daha açalım. Şunu açalım. Ve basit. Tamam, şöyle en iyileri takalım. Şimdi atalım, ne kadar gelecek? 30k'ya gidiyordu önceden. Oo. Bu sefer 30k'ya geçti. Evet. Oy, havada geçti. Nereye gidiyor? Oy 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 oy. İyi, iyi baba. Bayağı iyi gitti. 80k falan neredeyse. Tek seferde 2 milyon geldi. Oo, güzel. Yani artık güncellemelerde böyle farklı farklı oyunlar getirseler event tarzında gibi. Farklı farklı oyunlar getirseler hiç fena olmaz aslında. Aa, basit geldi. Aa, bunu hiç görmediydim ya. Ha, param bitmiş. Hop. Allahu Ekber. Bu sefer 73K'ya geçecek mi? Bakalım. Ve geçti. Tamam, güzel. Ya bir dahaki güncellemede Strongman Simulator getirse, <laughs> Strongman Pet getirseler hiç fena olmaz aslında. Bu arada Strongman demişken arkadaşlar, bu hesapta hiç Strongman oynamadım. Çekmemi istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Tabii ben yorumlara birinin yazmasını beklemeden büyük ihtimalle bunu çekeceğim bu videodan sonra. Çünkü çok gaza geldim. <laughs> Yani çekesim geldi bayağı. Aslında bir tane yayın açıp o yayında Strongman'ı bayağı kasabiliriz ama yani bir Strongman için de yayın açmaya değmez ya.
Yani değmez bence. Bir dakika lan. Oğlum Mavi Shark Ha yok. Sahteymiş. Tüh be. Oğlum ben Mavi Shark geldi falan zannettim de sahteymiş. Ya Mavi Shark'ta aynı server'e düştüğümüzü düşünsenize ne güzel olurdu ya. Neyse 80K'ya geldim bu sefer de. Ben yine de emin olamadım da evet. Adamın isminde Mavi Shark'la ilgili hiçbir şey yok. Şu orb toplayalım biraz daha. Bir tane upgrade yapalım. Uzaktan orb toplamaya upgrade bastım. Evet, harbi uzaktan geliyor ha bayağı. Ben bir tane de şundan açacağım. Bir tane biraz daha açalım yani. Aa, Orb Storm diye bir şey geldi. Bu ne? Şuradaki Orb Storm. Yeta Friend'deki Star Rush'ın fark Orb versiyonu galiba. Ama bir farklılık yok yani, normal şey. Anlamadım valla. Daha fazla orb düşüyor gibi. Neyse düşüyorsa toplayalım yani. Şu ne? Ha. Sıralamaya girersek bunları veriyormuş sanırsam. Sıralama da burada. O aslında sıralamaya Allah oğlum bunu indirirken niye oyun çöküyor? Şöyle iyice en aşağı bir indireyim. Dur şuradan indireyim. 66 milyon lan. Ama Global Fortress en uzun atış gibi bir şey galiba. Girmeye çalışacağım. Ve bunun devamı gelirse büyük ihtimalle sıralamaya girdim gibi bir video olur bunun devamı. Bakın ne kadar olmuş. 14 dakika olmuş. Tamam. Hemen bir tane daha şu petten açayım o zaman. Ondan sonra videoyu bitiririz. Oy, epic geldi. Güzel. Tamam o zaman. Bunun devamını isterseniz devamında sıralamaya girmeye çalışırım. Tabii ben video arkası da oynarım bayağı. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olun.